Beraber önceki işte Minecraft P Beta bölüm 2 sehir kuruyoruz. Evet arkadaşlar, önceki bölümü istiyorsunuz, yani birinci bölümü izlemek istiyorsunuz. Bir yerden bir buton çıkacak önceki yazan butona, ona tıklayıp gidebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar, yağmur durdu. Şimdi bir kelime edecektim, unuttum ben, yağmur durdu. Her videoda vallahi yağmur yağıyor ama bitiyor ya video. Nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Ben en son böyle bir yer yapmıştım. İç kat bildiğiniz gibi temizlemiştik, yapmıştık. Yani böyle bir kat yaptım öylesine. Sıralar torç mu koyacağım? Arkadaşlar isterseniz evimizi yapmaya başlayalım. Bu normal bir ev olacak her zamanki bölümlerden gibi. Bir sürü ev yapacağız. Sonra doğal kaynaklarımızı yapacağız. Arkadaşlar televizyonlarda çok ses geliyor. O yüzden sizden çok özür dilerim. Arkadaşlar önceki bölümü istiyorsunuz yine önceki butona tıklayıp gidebilirsiniz. Arkadaşlar unutmayınız. Like yapmayı unutmayınız. Her videoda önceki butona çıkması istiyorsanız like atınız.
İnanmaktan vazgeçme.
Arkadaşlar televizyondan çok ses çıkıyor da arkadaşlar ben şeyi kapatıp geleyim, yani televizyonu sesini kasacağım. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar önceki bölümü istiyorsanız yine ben tekrar edeyim. Yani biliyorsunuz da önceki yazan butona tıklayarak gidebilirsiniz. Birinci bölüm yani Minecraft bir beta sehir kuruyoruz bölüm 1'e gitmek istiyorsanız oradaki önceki butona tıklayarak gidebilirsiniz.
Şuradan şuraya.
Evet.
Araba geldi.
Arkadaşlar 15 yani.
Aa, Cinderella sen daha hazır değil misin kızım?
Arkadaşlar ben size teşekkür etmeliyim aslında yani. Birden başladık.
Gelmiyor.
Hepimiz bir aile olduk sayabiliriz.
Aa, çok yazık doğrusu. Haklısın, nasılsa başka zaman fırsatı
Ben hepimiz aile gibi göreceğim.
Evet. İyi geceler.
Arkadaşlar lütfen şu televizyon seslerini görmezden gelip gidebilir misiniz? Veya tabletinizi sesinizi kısınız. Veya fullleyiniz.
Neyse, boş ver. Kraliyet balosu dediğin nedir ki?
Bilmiyorum.
Zaten sıkıcı ve sönük geçecektir. Ve tek kelimeyle yani bence tamamıyla muhteşem geçecektir.
Bu işler şöyle. Şöyle.
Ah, olamaz.
Gel bana. Lan sus! Kapatın şunu!
Ya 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 ya.
Rüyamda görsem inanmazdım. Bu ne hoş bir sürprizdir.
Arkadaşlar affedersiniz, ben hep böyle azarlayacağım yani.
Ah, size nasıl teşekkür...
Ses kısmıyor manyaklar.
Aa, hepinize çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar lütfen görmezden geliniz. Ben bir de sokakta çekeceğim lan artık.
Sakın unutmayın. Ekselanslarına takdim edildiğinizde mutlaka...
Durun lütfen.
Ya da sokakta çeksem arabalar sesi çıkar ama.
Lütfen beni bekleyin. Çok güzel öyle değil mi? Beğendiniz mi?
Arkadaşlar.
Sizce balo için yeterli mi? Cinderella.
Ha, keşke tablet sesi kıssak, valla buradaki sesler ne kadar çıkmasına gidiyor güzel olur yani.
Kızlar lütfen.
Ona böyle bir ayar kapsalar.
Sonuçta biz bir pazarlık ettik. Öyle değil mi Cinderella?
Arkadaşlar önceki videoya gitmek istiyorsanız Minecraft Beta.
Ve ben asla verdiğim sözden dönmem.
Yani bölüm 1 seyir kuruyoruz bölüm 1. Oraya gitmek istiyorsanız önceki videoya tıklayarak gidebilirsiniz, yine uyarmayayım.
Bak sen bu kolye çok akıllı. Bizim istediğimiz havayı yaratacaktır. Öyle değil mi Drizella?
Hayır, bence yaratmayacaktır. Seni adi küçük hırsız.
Arkadaşlar.
O benim kolyem. Ver şunu bana. Olamaz. Olamazsın. Bu benim kuşağım. Benim kuşağım.
Arkadaşlar.
Kızlar, kızlar.
Arkadaşlar.
Bence bu kadarı yeter. Hadi artık acele edin. Kendinizi üzmenize asla izin vermeyeceğim.
Of.
İyi geceler.
Başladık. Aman akşam benim yapacağım iş kim? Kesin bir ev yapacağız gibi duruyor. Yani 15 dakika bir formu doldurmam lazım ama formu valla doldurmak zor yani. Google bozuk yani. Onu internetten doldurmak lazım yani. Şimdi
Hayır, bunlar gerçek olamaz.
şuraya. Of.
Hiçbir işe yaramıyor.
Of ya.
İnanmıyorum.
Of. Allah televizyon sesini döveceğim anasını satayım sonra.
Ben inanamam. Artık olmaz.
Baktım ulan sesini kızın.
Olmaz. Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi canım? Bunda gerçekten ciddi değilsin değil mi?
Hayır, ciddi.
Saçmalama çocuğum. Tüm inancını kaybetmiş olsaydın ben burada olamazdım.
Arkadaşlar vallahi çok sinirliyim yani.
İşte buradayım. <laughs> Hadi sil şu gözyaşlarını. Yoksa baloya gitmek istemiyor musun?
Balo mu? Ama bu halde gidemem.
Tabii ki gideceksin. Ama acele etmelisin. Çünkü mucizeler bile biraz zaman alır.
Arkadaşlar.
Mucizeler mi?
Hı? Seyret. Ay, şu sihirli değneği nereye koydum ben? Burada olduğundan emindim.
Sihirli değnek mi?
Çok tuhaf. Ben bunu hep yapıyorum.
O halde siz şeysiniz.
Periler kraliçesi miyim? Evet oyum.
Şuraya.
Şu benim sihirli değnek de nerelerde? Ah! Hatırladım. İşte burada. Neler yaptığına bakın.
Bunu nasıl yapıyor peki?
Bir düşüneyim bakayım.
Ama bu arada butonu kaybetmişim ya lan.
Bence sana gereken ilk şey bir bal kabağı.
Oyuna gidince butonu kaybettiğimi mi yaptım lan?
Hı hı. Şimdi sıra sihirli sözcüklerde.
Fark etmedim. Oyun ayarlarını ellemedim halde nasıl oldu arkadaşlar?
Salakadula sihirli bula bibidi babidi bu.
Yani şimdi sinir krizim manyak oldu.
Yana gelince bak ne oldu bibidi babidi Salakadula sihirli bula bibidi babidi.
Arkadaşlar yani okul videosu gelebilir yani. Okul videosu değil de yani. Minecraft yani okul videosu Minecraft yani.
İşte bu sihir harika değil mi? Bibidi babidi bu. Ve salakadu uzak ve biraz sihir daha.
Bayağı saçma yani küfürlü olacak o yüzden yine uyarayım.
Ama bu işin esas sırrı bu bibidi babidi bu.
Minecraft küfürlü olabilir. O yüzden kusura bakmayınız.
Yan yana gelince bak ne oldu.
Şunu şuraya.
Gördün mü?
Şunu da buraya.
Bu çok güzel.
Şunu da buraya.
Evet, öyle değil mi? Bu kadar şık bir atlı araba varken bunun yanına bir de şey lazım.
Şunu şuraya. Şunu da şuraya.
Fareler.
Fareler mi?
<laughs> Zaten burada varlar. İşimiz bittiğinde bir araba dört atımız olacak. Tabii değneği sallayıp şu sözleri söylediğimde. Bibidi babidi bu.
Şunları söyle.
Burada bir yanlışlık var. Dört tane olduğundan emindim.
Arkadaşlar lütfen yani kusura bakmayın, yani televizyon sesi çok açık.
Bir tane daha olmalıydı.
Ne diyeceğim bilmiyorum.
<laughs> Demek buradasın. Bibidi, babidi, bu.
<laughs> Zavallı şeytan.
Bana sorarsan bunu hak etti. Pekala.
Hı.
Sen şimdi baloya sürücüsüz gidemezsin. Bir at daha lazım.
Bir tane daha mı?
Bu gece değişiklik yapacağız. Atları sen idare edecek ve sürücü koltuğuna da sen oturacaksın. Yani bugün at yerine sürücü olacaksın. Bibidi, babidi, bu. <laughs> Pekala, bununla her şey bitti galiba.
Arkadaşlar şimdi
Sadece, ah evet, son rötuşlar. Ve bu da sensin. Çok şanslısın Bruno. Bu gece uşak sensin. Bibidi, babidi, bu. İşte oldu. Hadi atla canım, vakit kaybetmeyelim. Tamam oldu, bana teşekkür etmene gerek yok.
Ama ben... Etmeyecektim ki. <laughs> Yani edeceğim ama... Sizce de benim bu elbise...
Evet, çok güzel canım. Güzel. Ah, bu ne biçim elbise böyle? Bu elbiseyle gidemezsin. Şimdi bir bakalım canım. Elbisenin boyu ve gözlerinin gölgesi. Hı hı. Basit ama cüretkar bir şey olmalı. Oh, çok güzel bir elbise olacak.
şöyle bir yer.
Sen her şeyi bana bırak. Bibidi babidi, bibidi babidi, bibidi babidi.
Şunu şuraya çekeceğiz. <clears throat> Biraz hastayım da kusura bakmayın arkadaşlar.
Ah, çok güzel bir elbise. Hiç bu kadar güzel bir elbise gördünüz mü? Bakın, camdan ayakkabılar. Bu bir rüya anne. Gerçekleşen güzel bir rüya.
Haklısın çocuğum. Ama tüm rüyalar gibi ne yazık ki sonsuza dek süremez.
Şunu şuraya.
Sadece gece yarısına kadar vaktim var.
Gece yarısı mı? Ah, teşekkür ederim.
Dur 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 bir dakika. Şunu çok iyi anlamalısın tatlım. Saat tam 12'yi gösterdiğinde büyü bozulacak. Ve her şey eski haline dönecek.
Ah, anlıyorum efendim. İnanın bu benim umduğumdan bile fazla.
Daha fazlasını hak ediyorsun.
Şunu şuraya.
Yine unuttum. Ah, zaman geçiyor. Acele et tatlım. Balo bizi bekleyemez. Dans et, neşelen, eğlenmene bak. İyi şanslar çocuğum.
Şunu şuraya.
Yatak. Şuraya. Arkadaşlar hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Önceki butonuna tıklamayı unutmayınız.